Sevgili dostlar merhabalar. Herkese mutlu günler. Evet, cumartesi gününde ayın Aslan Burcu'ndaki seyrindeyiz. Satürn feleğinin yönetimi altında olduğumuz bir gündeyiz. Gerçekten göksel olarak bakın e, çok karışık enerjilerin içinde olduğumuz, hayatımızda kırılmaların yaşanabileceği, bazı belki üstü örtülmüş gerçeklerin gün yüzüne çıkabileceği, her türlü gizli olan şeyin bakın açığa çıkabileceği, bunu dünya yöneten liderlerden alın. Bizim bireysel kendi hayatlarımızı da buraya ekleyin. Birazcık gizli, üstü örtülmüş olayları açığa çıkarır bugünler. Ayın Aslan Burcu'ndaki seyrindeyiz. Çok daha fazlasıyla ön planda olmak isteyebiliriz ama Merkür-Uranüs karşıtlığı, Güneş-Jüpiter karşıtlığı derken bizi fazlasıyla yorabilecek bir atmosferde olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. Hani bugünlerde biraz ağzımızın tadı kaçabilir ve hani böyle gerçekten hayatımızda hiç ummadığımız şekilde bakın doğanın dehşet verici hallerine tanıklık edebiliriz. Fırtınalar, rüzgarlar, hortumlar gibi olaylar yaşanırken de bireysel olarak hayatımızda farklı sesler çıkarken sert e, yalan rüzgarlar esebilir sevgili dostlar. Lütfen dikkatli olun çünkü ayın sınır aşımındaki de seyrindeyiz aynı zamanda. Ay sınır aşımında giderken özellikle Merkür'ün Ceres'le Akrep Burcu'nda oluşturduğu kavuşum enerjisine Uranüs'te zorlayıcı atmosferin eşlik ediyor olması, özellikle Uranyen prensipte bakın doğanın dehşet verici hallerine tanıklık edebiliriz. Ürkeceğimiz olaylar olurken hani adeta aramızdaki köprüler de yıkılabilir iletişim dilimizde. Lütfen e, ölçüyü kaçırmayın. Ayrıca Uranüs'ün Atlantis'te oluşturduğu kardinalde birliktelik, teknolojinin kötüye kullanılması, hayatımızda maddi ve manevi yıkımlara sebebiyet verebilecek olayları, durumları anlatırken hani iletişimin kesilmesi, erişimin engellenmesi, eşi, erişim yasaklarının gelmesi gibi durumları da önümüzdeki artı bir haftalık süreçte bize düşündürürken ayrıca doğal afetlerde gerçekten dikkat çekici olabilir. Lütfen e, hayatımızda bir şeyler ortaya çıkabilir ama duygusal ve mantıksal e, olarak e, hayatımızı dengede götürmemiz gerekebilir rahat ilerlemek için. E, hayatınızın hiçbir alanında lütfen o e, ölçüyü kaçırmayın. Satürn'ün de artık ileri seyrine doğru yol aldığı bu göksel kombinasyonda evet bazı gecikmeler, engeller, blokajlar hayatımızda oluşmuş olabilir. Ama karşılaştığımız e, engelleri artık azmimizle, duygumuzu ve mantığımızı dengeli kullanarak aşma, yeni fırsatları hayatımızda yakalama zamanındayız. Hepimiz için güzel bir gün olması dileğiyle. Lütfen hayatınızda bugünlerde tekrar söylüyorum ölçüyü kaçırmayın ve kontrol dışı gelişebilecek ani olaylara karşı da üst seviyede tedbirli olun. Tekrar görüşmek dileğiyle mutlu günler.